Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler. Başkentte güzel bir e, Altındağ, Hasköy'de, e, Güneş Evlerinde Yozgat Çayıralanlı e, Doktor Ümit Arslan Çocuk Sağlığı ve Hastalıklar Uzmanı doktorumuz yeni iş yeri açıyor. Arslan Çocuk Sağlığı ve Hastalıklar Kliniği. Doktor Ümit Bey ile bir söyleşim. Ümit Bey hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel olmuş. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Siz de mikrofon buyur hocam. Hayırlı tan buranın tanıtı şeyini verebilir misin hocam?
Ee, evet, öncelikle üzülerek e, devlet e, hizmet görevinden istifa etmiş bulunmaktayım.
Yıl oldu saymadım, köyler göçeli.
Evet.
Ankara'da Altındağ Güneşevler Mahallesi'nde
Mevsimler geldi geçti,
Evet.
e, eşimle birlikte muayenehane açıyoruz.
görüşmeyeli.
Evet hocam.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
E, hastalar daha kaliteli, daha e, sağlıklı, daha güvenilir. Öncelikle hastaya zarar vermeyen
Yoksa bana
Evet.
e, ve hastaları öncelikleyen, sağlam çocuk takibini öncelikleyen e, çocuk sağlığı hastalıkları hizmeti vermek için buraya kurulduk.
küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
E, çocukları olanları hem sağlıklı günlerde hem hasta günlerinde e, burada en iyi hizmet ver, en iyi şekilde hizmet vermek için bekliyoruz.
O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Evet hocam. Hocam bir de içeriden şöyle
Tabii ki.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
gidelim beraber buyur hocam. Evet hocam. Müyane.
Arkadaşım eş, arkadaşım
Evet burası hocamın müyanesi. Buyur hocam. Siz. Evet hocam bura müyane. Geldiği zaman ilk kabulü siz ilk sizle karşılaşacak doktor hasta.
Evet. İlk, ilk girdiklerinde bankoda sekreter arkadaşımızla karşılaşacaklar.
Evet hocam.
Onlar e, sekreter arkadaşlarımız e, hastalarımızı güler yüzle karşılayacak.
Evet hocam.
Sonra e, benim muayenehaneme ya da eşimin mu- muayenehanesine hastalar hangisini tercih ederlerse oraya yönlendirecekler.
Evet. Zaten hocamla da ayrı bir program yapacak hocam. Evet.
Evet, evet. Burası da muayenehanemiz.
Müayenemiz hocam burası. Hocam gel.
Şuradan devam edelim.
Evet hocam tanıtım ofistan.
Röntgen cihazımız gelecek. Burada röntgen, e, ihtiyacı olan hastalarımıza röntgen çekecek.
Rot röntgen çekilecekti işte röntgen hocam.
Evet.
Evet hocam.
E, hasta tuvaleti, personel tuvaleti burada.
Evet hocam.
E, şuradan devam edelim.
Burası hocam. Sen söyle hocam. Şey olarak söyle.
Burası e, içerisi müsait değil, bebek emzirme ve bakım odası.
Bakım odası geldiği zaman hasta.
E, hastamızın yanında ıslak mendil, e, bebek bezi getirmesine gerek yok. Hepsi içeride en kalitesinde mevcut. E, diledikleri şekilde çocuklarını kullanabilirler.
Evet hocam.
E, burası kan alma ve pansuman odamız.
Burası kan alma, pansuman. Evet hocam.
E, üst düzey bir e, hizmetle, altyapıyla, e, cihazlarımızla, teknik altyapıyla ve hemşiremizle hastalarımıza hizmet veriyor olacağız.
Evet hocam. Evet hocam, buyur hocam. Buranız depo hocam.
Burası deposu ve laboratuvarımız var içeride.
Evet hocam, laboratuvar var.
E, hasta odalarımız dört tane. Bir tanesini gösterelim hasta odalarımızdan.
Evet hocam, bura hasta odam geldiği zaman rahat edebileceği yer burası.
Evet. Evet.
Şuradan alayım hocam.
Hem gündüz ayaklı tedavi hizmeti olarak hem de e, gece kalması gereken hastalarımıza da yedi yirmi dört e, yatışlı hizmet sağlayacağız.
Evet. Sağlayacaksınız.
Evet.
Hocam başkentte Yozgatlara mesajını hocam. Burayı bir adresi, telefon hocam tekrar alabilir miyiz hocam?
Evet. Ee, öncelikle Yozgatlı hemşehrilerimize selam ediyorum buradan. Ee, Ankara'da yaşayan Yozgatlı hemşehrilerimizle muhtemelen daha çok e, karşılaşma e, durumumuz olacak. E, geldiklerinde Kendilerini tanıtmalarını e, rica ediyorum. Yozgat'ta olduklarını ifade etmelerini e, istiyorum. Burada e, kendi evleri gibi, kendi yuvaları gibi hissedebilirler. Ve Ankara'da sadece altı yerimiz e, Altındağ Güneşevler Mahallesi, e, Şehit Pilot Fatih Korçam Caddesi, No yirmi C.
Evet. Evet hocam.
Ama sadece hizmetimizi Ankara Altındağ'da değil, tüm Ankara'ya, hatta tüm Türkiye'ye e, veriyor olacağız. Özellikle Yozgatlı dostlarımız, kardeşlerimizi de bekliyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Kolay gelsin. İyi çalışmalar hocam.
Çok sağ olun.